Evet, sizlerle birlikte sahte Pet Simulator X oynuyoruz. Evet, si- ben yokken, yani yayında yokken ben biraz kasmıştım. Bayağı hatta kastım. Ee, böyle işte. Sizlere biraz tanıtacağım ve kimden açtığımı göstereceğim. Ve bu arada nasıl geçiyor gününüz? Yorumlarınızda bekliyorum. Şimdi siz, sizlere sahte Pet Simulator X'i anlatacağım. Nasılmış? Onu anlatacağım. Şundan alalım bir tane. Gerekir. Ne olur ne olmaz alalım. Damlaya damlaya göl olur. <laughs> Evet. Evet. Bu da benim arkadaşım. Evet, arkadaşım bana bunu hediye ediyor. Çok teşekkür ederim. Kankam sonuçta. Ee, Titanic Dominus Astra aldık arkadaşımdan. Evet. Vay be. Arkadaşım ne zamanlar görüşmedik he. Çok özledim seni he. Şöyle yapalım. Çok özledim kanka. Neredesin? Seni biraz göreyim. Kanka neredesin? Kanka neredesin? Saklandın mı benden yoksa? Çakal gel buraya hemen. Evet, böyle yumurtalar da var. Sevdiğim. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Şimdi açalım ne çıkacak ve sekizli yumurta açacağım. Ve işte. Arkadaşlar böyle böyle açılıyor işte. Sahte Pet Simulator X'de size göstereceğim. Yani neler var neler yok. Her şey var. Kafa kimmiş? Uy. Golden. Yok istemez.
Biz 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 Golden'ları sevmeyiz. Oo. Tamam. Çok iyi. Evet, burada Huge Atron da var. İstediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Buradan şey yapabiliyorsunuz. Şimdi ben size yapayım, göstereyim. Ee, nasılmış? Arkadaşlar işte şöyle bakın. Şöyle. Hadi inşallah huge çıkar. İnşallah huge, inşallah huge. Böyle olabiliyor arkadaşlar. Bunun özelliğini çok sevdim. Tüh, aa, shiny çıktı. İyi, güzel, bayağı iyi. Evet, şimdi e, Huge makine X biri açıyorum. Ve karşınızda o yumurta geliyor. Ve ne çıkıyor acaba? Evet, evet, büyü, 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 evet. Gelsin yumurtalar. O petlerim geldi. Ve ve ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Evet. Ve altın neydi bu ya? Altın Huge King Bro Korba geldi. Çok iyi, çok iyi. Nerede o? Aha. Evet. Oo. Bunları hiç açmamışım he. Güzel yumurtalarmış. Oo. Teşekkür ederim. Oo. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Kankam. Ya bedava da alıyorum. Üzülüyorum. Bakalım arkadaşım için de çık. Aa, yine arkadaşım bir şey gönderdi. Bu bunları da mı veriyor? Sağ ol yine. Çok teşekkür ederim. Ya elması bayağı azalmış ya. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on iki. Heh, bir trilyon elmas vereyim. Tamam. Güzel. bir trilyon elmas. Karşılığında verdik. Hucumuzu da şey yapalım. Arkadaşımın verdiği hucu şey yapalım. Sinkleyelim. Nerede o? Heh, buldum. Şey de yapalım hemen. Kilitleyelim. Arkadaşım ne, ne zaman isterse veririm. Evet, şimdi arkadaşımın verdiği yumurtalardan açacağım. İlk şundan. Hadi hu çıksın lütfen. Arkadaşımın için, kankam için lütfen.
Bakalım. Tüh ya, boş çıktı. Oo, rainbow. Rainbow çıktı be, iyiymiş. Bakalım. Açalım. Aç. Birli de aç. Hadi huç, lütfen bir tane uç. Huç. Aha, iki tane. Yes. Aa, bir taneymiş. <laughs> Oo, iyi çıktı he. Arkadaşım. Teşekkürler yine. Huç çıkarttım senin sayende. Evet, hemen singimi sing Allah. Ödüm patladı lan. <laughs> E, of işte. Evet, şöyle. Kilitleyelim bunları da. Şunları şöyle kapatalım ya. Çok asıyor. Heh. Şimdi oldu. Şundan bir tane açayım. Ne çıkacak? Dog mu ya? Tüh. Üzmeseydin köpek. Oo. Oo. Bana versene onu. Sana bir tane daha gift şeyden veririm. <laughs> Ben ondan seviyorum. Onu seviyorum. Tüh ya, hiç çıkmadı. Tüh, hiç, hiç çıksaydı ya, sevinirdim. Neyse. Ve işte o yumurta. İnşallah şu Jolly Cat'ten çıkar. Şundan istiyorum. Çok seviyorum. Veya şu Monkey'den. Evet. Haydi bismillah. Oha! Yes! İstediğimden çıktı işte bu. İşte bu. İstediğimden çıktı. Yay! Çok sevindim şu anda. Heh, size tanıtayım yine. <laughs> Devam edeyim. Unutmuşum, dalmışım. Pardon, üzgünüm. Buradan sinklimizi de yazalım hemen. Hemen kilitleyelim de. Şey de yapabiliyorsunuz. Ee, şuraya gidip şey pet atabiliyorsunuz. Mesela örnek olsun diye kendime bir atmaya çalışayım. Tamam, bir kendime atmaya çalışayım. Deneyeyim, olacak mı? Şunu bir atmaya çalışayım. Olmadı. İşte böyle atabiliyorsunuz. Bilgisayarımdan oynuyorum.
Bunu takalım ya. Arkadaşım verdi bunu. Ne güzel. Evet, sonra e, burası da Daycere diye bir yer de var. Gidip şeyle yapabiliyorsunuz. Gidip geldiğinizde şey yapabiliyorsunuz. Koyabiliyorsunuz. Mesela örnek olsun diye koyacağım ben hepsini. otuz tane takabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Gayet çakmasını almışlar. Aynen tam çakması. Şu an on beş tane taktım. Gördüğünüz gibi. Evet, yirmi üç oldu. Şimdi en fazla, en az yüz doksan beş milyon elmas alabiliyorum. En fazla da altı milyara yakın elmas alabiliyorum. Oo. İnşallah şundan çıkar ya. Şundan çok istiyorum. beş dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra alabiliyorsunuz. Böyle. Allah Allah. Şunu ilk defa gördüm he. Dikkat etmemiştim. Oyun kasıyor ya. Kasması iyi oluyor. Yani böyle düz gidebiliyor. Böyle düz. Ama ben olsam yine gerçek Pet Simulator X'teki gibi şey olabilirdi. Benim tercihim. Daha iyi olabilirdi. Şu an geliştirme amacı da upgrade de zaten belki olabilir. Ay, şunu da unuttuk. Oy Allah. Aha, hoş cupcake. Ay, hoş cupcake kazandık. Evet, o iki tane. İki tane kazandık. Bunları da kilitleyelim. Kilitlen bunu da. Hemen arkadaşımın verdiği petinden de takalım. Bu benim için hatıram olacak. Bunu hiç kimseye vermeyeceğim. Şey de çıkabiliyor. Ben niye dedim ya? Heh, bak. İnşallah çıkar ve tüh ya, çıkmadı. Neyse. O zaman bosslarımıza basalım. Ondan sonra açmaya devam ki.
Tam dört tane boss var. Bakın neler çıkıyor. Çöp. Çöp çıktı hepsi. Daha iyi bir şey çıkabilirdi. Yani huge demek istediğim. Hihihi. Evet. Böyle böyle de çıkabiliyor arkadaşlar. Yani huge Herrak istiyorum ben. Huge Herrak var mıdır? Hiçbir yerde mi yok ya? Tüh. Olsaydı iyi olurdu. Ben Huge Herrak'ı seviyorum. Hadi Huge Herrak. Oo, Huge Pegasus. Al. Tabii ki de al bunları. Baya değerli. Hepsini aldım. Toplam kaç tane almışım? üç. üç tane mi aldım? Heh, dört. Yavaş yavaş geliyor. Çünkü niye? Sahte olduğu için. Ama sahte iyi bence. İyi yapmışlar da. Ama yine kastı. Hmm, hadi ya. Çok uzun sürdü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani neler var neler yok onları gösteriyorum. Ondan sonra ee, bura var. Yeni, ah dur şunda ne varmış ona bir bakalım. üç dakika fena değil. E, bakın şey Christmas World iki bin yirmi iki de var. Bakın şimdi giriliyor yavaş yavaş. Heh. Burası da güzel. Seviyorum burayı. Hemen arkadaşımın verdiği petten takayım. Yolumuza devam edelim. Ah, dur. Ha, evet. Sahte olduğu için çünkü. Tabii bunlar alır. Oo, exclusive'miş bunlar. Biraz bunlar da. Değerli.
Evet, oyunun verdiği beleş yumurtadan hemen açalım. Ne çıkacak? Bundan da çıktı ya. Ya huştan çıksa olmaz mı ya? Puh. Sileyim mi bunu? <laughs> Sinir oluyorum bununla. Git Elfto. Seni istemiyorum. İşte öyle. Şanssızlık. elli üç dakika sonra ne olacak onu da çok merak ediyorum. Allah, hapşıracağım sanki. Ve bura. Oo, şey varmış. Hoş ne kadar o. Çok ses. Çok ses. Heh, tamam. Nerede o snowman? Na na na. Bu snowman'i göremiyorum. Allah Allah. Heh, gördüm. Evet arkadaşlar. Size bakın burada da şey var. Bura. Bakalım ne çıkacak. Oo, oh, Jolly Penguin çıktı. Yes be. Yes. Oh Jolly. De sahte bu. Niye seviniyorum ki? Gerçekte olsa delilenirim zaten. Neyse. <laughs> Siz bunları duymadınız galiba. Galiba. İnşallah. Duymadınız. Neyse. Hmm. Allah, peti göremiyorum. Allah. Pet yok oldu. Lan. Pet yok. Heh, gördüm. Oh be. Hemen kilitleyelim de. Evet. Çok güzel. Kawaii yeri de var. Dur, kawaii miydi ya? Hawaii, Hawaii mi? Neyse. <laughs> İsimlerini biraz karıştırıyorum. Aa, şeylerimiz tamam galiba. Bakayım ne varmış. O süper. Oh. İyi bu ha. Hı, süper Georgie. İyi. Değeri yüksek. Bir de Rainbow. Bakalım olmuş mu buradaki şey? Evet olmuş ve haydi bismillah. Oo bakın. Sona kadar elmas vermiş. Bunları vermiş. İyi, fena değil. De hoş verseydin iyi olacaktı ya.
Evet, de, tanıtmaya devam edeyim şöyle. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Burada şey full de yapabiliyorsunuz. Ben deneyeyim mesela. Hmm, şunlarla deneyeyim. Şimdi ne, ne çıkacak? Allah hapşıracağım sanki. Kim neyden çıkmış bulursam. Şundan mı? Pi mi? Yok artık, daha neler. Bundan daha iyi. Yok, şaştım. Bayağı şaştım. Şu petlerin güzelliğine bak ya. Keşke gerçekte de böyle. <gasps> Ne? Golden mu? Golden mu gördüm ben? Şşt, şşt. Golden'ı versene. Kanka Golden'ı versene la. Golden'ı ver. Bak sana şeyi veririm, bunu veririm. Hadi ya, tüh ya, vermeyiz. Vermesen verme, bana ne ya. Aha, zarayla. Bakayım ne verecek? Ne? Vermesen verme, bana ne, biz de çıkartırız. He, ondan sonra size bir kod göstereyim. Bir sürü kodlar. Free, free olabiliyor. O M G olabiliyor. Ee, neydi? Bu kadar bildiklerim şey. Neydi? Gift box oluyor mu acaba? Gift box. Yok, olmuyormuş. Ama diğer Pet Simulator X'lerde oluyor. Bunu söyleyeyim. Gift box bazılarından. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Tanıtacağım şey bu kadardı. Diğer videoya görüşürüz ve hoşça kalın.